Formam bak.
Ortalık karıştı birbirine.
Allah belanızı versin sizin emin.
Ya yukarı tırmansanıza takla atacağım.
Büyük düşün. Ben ben çok ben direkt girdim bu arada. Şu öndeki patates o mu? Patates İlayda. Sen misin o?
Benim yanımda.
Oğlum.
Ben düştüm.
Lan bir dur lan. O fitiste. O fitiste.
İslam.
Lanet olsun adamım, böyle şeyler yapmıyorum.
Ben B'de.
Ya sen öldürdün beni valla. Ha.
Oo geçtim bayağı. Oo geçtim. Geçtim geçtim. Geçtim.
Abi.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın
Abi ben geçmiştim. Niye böyle oldu? Ölürüm ölürüm ölürüm. Kesin öldüm. Neyse devam. Oğlum bak ölmeden devam ediyorum. Mükemmelim, gördün mü? Atladım. Aferin koçum. Aferin sana. Aferin. Maviye gidiyorum. Mavi mavi. Hay hay hay. Lan lan düştüm.
Geçmiş olsun.
Oğlum bak ölmeden devam ediyorum. Mükemmelim, gördün mü?
Sonra hoş geldin.
Ay, Oğlum, oğlum aa, ne oldu bana?
Geçtim galiba.
Bana bakın, kalkamıyorum. Al işte abi ya.
Neyi başaramadın?
Çok iyiyim. Yine yine yine. Yine yine yeniden. Ama yapma bak. Bunu yapma bana. Bunu bana yapma ne olursun.
Helal Eyşan. Var mı daha?
Bir tane gördüm de ses vardı. O, o abi o bomba nereye?
Yanlış oldu.
Abi bir bak bir bak.
Oğlum kafasına gitmiyor mermi böyle oyunu. Ya kafasına sıktım, kafasına kafasına. Ben kendi halkımdan değil.
Fakirler var, Var.
Ben
her şey iyi olacak.
Hatay halkından utanıyorum. Yer değiştiriyorum.
Geliyorlar bu arada. İki. Erdal görüşüm var mı? Beş atacağım. A P de var.
Umut, flash attım. Beni yaktılar.
Ben de artı line'dım.